Nevşehir'de ikinci kattaki evinin balkonundan çöp konteynerına düşen bebeğin hastanedeki tedavisi devam ederken görgü tanığı ise yaşananları anlattı. Esnaf Cengiz Şengürek, başka bir yere düşseydi çocuk ölecekti. Öldürmeyen Allah öldürmüyor dedi. Kapıcıbaşı Mahallesi eski sanayi meydanında ikinci kattaki evinin balkonunda oynarken bir anda dengesini kaybeden iki yaşındaki yabancı uyruklu bebek çöp konteynerinin içerisine düştü. Dakikalar sonra annesi çocuğunu çöp konteynerinden çıkartırken olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı çocuk sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalesinin ardından devlet hastanesinde tedavi altına alındı. Yaşananları anlatan esnaf Cengiz Şenyürek,
Dün saat on buçuk sıralarında dükkandaydım. Bir balığına çıktım dışarıya. Çocuk buradan aşağı düştü gördüm. Ve annesi de arkadan koptu geldi. Burada minibüs vardı. Minibüs camına tuttu çocuk camdan sonra çöp bidonunun içine düştü. Hemen çıkarttık. Annesi de vardı zaten yani. Da çocuk da yani öyle konuşuyor. İşte öldürmeyen Allah öldürmedi. Başka bir yere çakılsa ölecekti çocuk. Hemen aldık, ambulansı çağırdık. Ambulans geldi, aldı götürdü. Annesine de ben telefon alamadım. Bir şey olursa yani coşamam. Şuraya uyuklu bu. Çocuk işte buradan düştüğünü gördük. Başka bir şey görmedik. Çocuğu zaten hemen apar topar aldılar götürdüler. Geldi. Ambulans geldi aldı götürdü. Çocuğun işte hayat tehlikesi var. Siz öğrendiğinizde göre kafatasında çatlak çıkmış. O yüzden şu an devlet hastanesinde yatıyor. İki buçuk yaşında. Erkek çocuk. İşte öldürmeyen Allah öldürmedi.